Bir varmış bir yokmuş. Gece ormanın üstüne sessizce çökmüş. Küçük tavşan Tofi her gece olduğu gibi gökyüzüne bakıyormuş. Ama o gece bir şey fark etmiş. En parlak yıldız olan Pırıltı ortada yoktu. Tofi hemen zıplayıp ormanın derinliklerine doğru koşmuş. Pırıltı nereye gitmiş olabilir diye düşünürken karşısına yaşlı bir kaplumbağa çıkmış. Kaplumbağa yavaşça başını kaldırmış. Aradığın yıldız bugün üzgün olabilir. Belki bulutların arkasına saklanmıştır. Tofi hemen gökyüzüne bakmış. Kocaman gri bulutlar her yeri kaplamış. Ama Tofi vazgeçmemiş. Küçük patileriyle rüzgarı çağırmış. Rüzgar, lütfen bulutları biraz açar mısın? Yumuşak bir meltem esmiş. Bulutlar yavaşça dağılmış. Ve birden gökyüzünde parlak bir ışık belirivermiş. Tofi sevinçle zıplamış. Pırıltı, seni buldum. Yıldız gülümser gibi parıldamış. Kaybolmadım Tofi. Sadece biraz dinlenmek istedim. Ama senin beni araman çok hoşuma gitti. Tofi yıldızına bakmış, gözleri parlamış. Sen benim en iyi arkadaşımsın. Ve o gece yıldız Pırıltı eskisinden de parlak ışıldamış. Ormanın üstünü tertemiz bir ışık kaplamış. Tofi ise huzurla gözlerini kapatmış. Her arkadaş bazen saklanır ama gerçek dostlar onu her zaman bulur.